YouTuber balıklardan Gamer Balık karşınızda. Kanalımızda popüler oyunlar için ipuçları veriyorum ve yeni oyunlar deniyorum. Abone olmayı sakın unutmayın. Bugün inceleyeceğimiz oyun Crash Bandicoot dört. Oyunumuza başlıyoruz. Yeni oyun dedik. Hemen Gamer'ın baş harflerini koyalım. G M R yaptık ve oyunumuza hazırız. İster modern tarzda ister eski retro tarzda oynayabiliyoruz. Biz oyun bunu önerdiği için modern tarzda başlıyoruz. Galiba tatildeymişiz ve burası da dinlendiğimiz sahil. Kumsalı çok güzel yapmışlar. Şapka da giydik. <laughs> Çok tatlı. Kayıyoruz. Etraftaki nesnelerle de etkileşim halindeyiz. Burada radyo varmış. Acaba açabiliyor muyuz? Açamadık. Gitarı da kırdık. Bakalım şu televizyona. Önce televizyonu çalıştırdık ve oyunumuzun adı yazdı ekranda. Çok tatlı değil mi? Böyle yürüyebiliyoruz da. Çok güzel, evet. Başlayalım. Hoppa, rüzgar şapkamızı uçurdu. Gidip alalım şapkamızı, sonra devam ederiz. Aa, yine uçtu. Anlaşıldı. Demek ki şapkayla devam edemiyoruz. Peki, meyvelerimizi toplayalım o zaman. Zıpladık. Bütün engelleri teker teker aşıyoruz. Hızlı hızlı geçiyoruz. Kutuyu da parçalayalım. Evet. Fırladık. Oyunda mümkün oldukça kutuları parçalayıp bütün meyveleri toplamaya çalışıyoruz. Evet, şimdi burada aradan geçmemiz gerekiyor. Aradan geçelim.
Crash! Quickly, we must go.
Paketleri dikkatli dikkatli kıracağız şimdi. Yeni bir başlangıç noktasına geldik. Bu bölgeler oyunun kayıt noktaları biliyorsunuz. Etraftaki şeyleri kırabiliyor muyum diye bakınıyorum ama e, pek bir işe yaramadı. Sanırım olmuyor. Biz yolumuza devam edelim. Küçük küçük bilmeceler var. Nereden nasıl gideceğimizi çözerek ilerlemeye devam ediyoruz. Hopluyorum, zıplıyorum ve devam ediyorum. Oralardan buralardan geçerek devam ediyoruz. Double jump, yani çift zıplama hareketimiz var. Burada bunları parçaladık. Bir yere doğru gidiyoruz bakalım. Biraz tehlikeli gözüküyor.
Aa, galiba bizi sevmeyen arkadaşlar var ve aşağı düşüyoruz. Derken kaymaya başladık. <laughs> Evet, çok güzel yapmışlar. Bakın etrafta da bizi rahatsız etmeye, korkutmaya çalışıyorlar. Sanırım buradan gitmemizi istiyorlar. Alacağımızı alalım ve gidelim. Kayıyoruz. Kayıyoruz buraları. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten bayıldık. Mümkün olduğunca sağdan soldan meyvelerimizi topluyoruz. Engelleri aşarak, zıplayarak, hoplayarak devam ediyoruz. Buranın içinde de elmas vardı. Onu da aldık. Sanırım buradan eğilerek gitmemiz gerekiyor. Hoplaya hoplaya gidiyoruz. Bir zaman sonra bunlar aşağı düşüyor. O yüzden dikkatli gitmemiz gerekiyor. Bir soru işareti var. Şuna bakalım neymiş? Aa, bizi bonus bölüme getirdi. Burada kazandıklarımız aslında bizim için artı olacak. Normal oyun dışında ekstra puan kazanmış olacağız. Güzel, farklı bir şey olmuş. Bakın buradan yüksek zıplayabiliyoruz. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli. Hoppa, bir iki kere daha zıplayalım. <laughs> Çok eğlenceli ya. Tamam, burayı da kırdık. Yolculuğumuza geri dönüyoruz. Toplayacağımızı topladık. Çok kolay gibi görünüyor ama oldukça zor çünkü yapabilmek için tekrar tekrar deniyorsunuz. Bazı şeyleri kaçırabiliyorsunuz haliyle, arkada bırakabiliyorsunuz. Evet, şu anda gittikçe o korkunç yere doğru yaklaşıyoruz. Evet, hoplayalım, zıplayalım, devam edelim. Meyvelerimizi de alalım. Meyvesiz olmaz, vitaminsiz olmaz. Buradan acaba bu tarafa gidiş var mı? Yokmuş. Etrafımda da beni koruyan bir maske var, görüyorsunuz. Hoppa, çok güzel atladık. Hızlı ilerliyoruz, sorunsuz ilerliyoruz. Biraz da şanslı olduğumuzu söylemem gerek. Doğru zamanlama tabii çok önemli. Yoksa en başa dönüyoruz. Evet, biraz bekleyelim bakalım. Evet, işte bu. Tam zamanında açıldı. Kutuları da kıralım en alttakini patlatmadan. Evet, aldık. Devam. Eyvah. Eyvah, hayır, düşmeyelim. Tamam. Zıpladık ve bu elmamızı da aldık.
Oyun gördüğünüz gibi böyle ilerlemeli, etraftaki ödülleri toplamalı ve küçük bilmeceleri çözdüğünüz bir oyun ve çok renkli, keyifli yapmışlar. Bakın ilk seviyeyi tamamladık. Hemen hemen birçok şeyi de kazandık. Almamız gereken şeyleri aldık. Mükemmel tamamladık sayılabilir oyunu. Biz bu tarz oyunları seviyoruz. Eğlenceli, hızlı, keyifli oyunlar. Siz de bu tarz oyunlardan hoşlanıyorsanız size de tavsiye ediyoruz. Gamer Balık kaçar. Daha fazla oyun videosu için Balık T V'ye abone olmayı unutmayın. Güle güle.